Mehmet Tezkan, Halk T V nokta com nokta T R. A K P neden kaybediyor, C H P neden kazanıyor? Bu soruyu soran, yanıtını da merak eden kişi ben değilim. A K P Genel Başkanı Erdoğan. C H P kötüleyip ne liyakat var, ne ehliyet var, ne memlekete hizmet gibi bir dertleri var. Peki buna rağmen C H P nasıl bu kadar oy alabiliyor, nasıl bu kadar belediye kazanabiliyor diye sordu. Bu soruya verilecek tek bir yanıt var. Demek ki seçmen C H P'li belediyelerden memnun. C H P'nin hizmetlerini takdir ediyor, C H P'nin politikasını onaylıyor. Yoksa niye oy versin ki? Erdoğan bu yaklaşıma prim vermiyor. Ona göre C H P çarpık zihniyete, kirli yüze sahip. O zaman otuz bir Mart'ta neden birinci oldu? Seçmen neden C H P'yi tercih etti? Erdoğan bizim yüzümüzden diyor. Bunun müsebbibi AK Parti olarak biziz diyor. Bu öz eleştiridir diye noktayı koyuyor. Buraya kadar Erdoğan'ın tespiti doğru. Erdoğan memleketi o kadar kötü yönetti ki insanlar birkaç ayda yoksullaştı. Birkaç ay içinde açlık sınırına dayandı. Bırakın kötü yönetmeyi, Erdoğan Türkiye üzerinde deney yaptı. İnsanlara acımadı. İdeolojik takıntısını hayata geçirmek için milyonların yoksullaşmasına göz yumdu. Faiz indirilirse enflasyon da inermiş gibi bir palavranın peşinden koca ülkeyi uçuruma sürükledi. Dünya bize hayran propagandasıyla batan ekonomiyi yıldızı parlayan ekonomi olarak sundu. TÜİK'in yardımıyla rakamları eğip bükerek sahte cennetlerle halkı aldattı. C H P az bile oy aldı. iki bin yirmi üç Mayıs seçimleri öncesi altılı masa dik dursaydı, kadrolarını açıklasaydı, ülkeyi nasıl düzlüğe çıkaracaklarını anlatsaydı, seçilecek aday takıntısına saplanmasaydı, koltuk kapma yarışına girmeselerdi, Erdoğan şimdi evinde oturuyordu, emeklilik hayatı yaşıyordu. Erdoğan yatıp kalkıp altılı masaya dua etsin. Sarayda hala oturuyorsa nedeni altılı masadır. Çünkü iki bin yirmi bir yılının Ekim ayında Erdoğan'ın yanlış düğmeye basmasıyla ülkenin üzerine bir anda kara bulutlar çöktü, bedelini hala ödüyoruz. Ne yani, milletin anası ağlamış, hala başımıza kal mı diyecekti. Mayıs seçiminde montaj video, sahte cennet algısı, devasa propaganda makinası, yaz aylarında hayatın normale döneceğine dair verilen sözler etkili oldu. Söylenenlerin aldatma olduğu ortaya çıkınca seçmen on ay sonra faturayı kesti. Erdoğan bu vaziyeti görüyor. Kendilerinin hatalı olduğunu söylüyor ama yine memleketin bu halini izah ederken gerçeği söylemiyor. Ekonomik krizi küresel ve bölgesel sıkıntılara bağlayarak yine işin içinden sıyrılmaya çalışıyor. Teşhis yanlış olunca tedavi de doğru olmuyor. iki bin yirmi bir yılından beri ağır enflasyon altında sürünüyoruz. Maliye Bakanı'na göre iki yıl daha sürüneceğiz. O da işler iyi giderse. Peki ya kötü giderse ne olacağını söylemeye dilim varmıyor.
iki bin yirmi bir yaz aylarında enflasyonun aylık artışı yüzde iki seviyelerindeydi. Zorluyordu ama acıtmıyordu. Erdoğan meşhur teorisini devreye soktu. Kasım ayında aylık artış yüzde ona, Aralık ayında yüzde on dokuz buçuğa fırladı. İki ay içinde önce yüzde on, sonra üzerine yüzde yirmi daha küçüldük, yoksullaştık. Erdoğan bundan bahsetmiyor. iki bin yirmi bir yılının sonbaharında ne bölgesel ne küresel kriz vardı. Ukrayna-Rusya savaşı iki bin yirmi iki yılının yirmi dört Şubat günü patladı. Erdoğan ve yandaşları bu durumu gizliyor, konuşmak istemiyor. Ama yoksulluğumuzun nedeni bu, hakikat bu. Türkiye yüzde seksen enflasyonla yaşarken faiz yüzde sekiz buçuktu. Akıl alır gibi değil. Yeri gelmişken sormadan edemeyeceğim. O dönem kimler bankalardan ucuz kredi aldı? Bankalar o dönem kaç milyar dolarlık kredi dağıttı? Kimler yararlandı? Yoksuldan alıp zengine vermenin, zengini daha zengin, yoksulu yoksulluğa mahkum etmenin bir faturası olmalı değil mi? Oldu da. Seçmen A K P'ye faturayı kesti, farkında değiller. Aslında bal gibi farkındalar, panik atak yaşıyorlar. Erdoğan'ın durduk yerde C H P'nin belediyeler neden kazandığını sorgulaması telaşın göstergesi. İktidarın tek hedefi var. C H P'li belediyeleri boğmak, iş yapamaz hale getirerek kaybettiği seçimleri geri almak. Bu sebeple Meryem Ana topraklarına çöktüler. Bu sebeple belediyelerin açtığı pırıl pırıl kreşleri kapatmak istiyorlar. Bu sebeple yeni metro yapımına izin vermiyorlar. Bu sebeple C H P'li belediyelerin elini ayağını bağlamaya çalışıyorlar. Geçen gün yazdım. İktidar bilincini kaybetti, ne yaptığını bilmiyor dedim. yirmi sekiz Kasım tarihli yazım. İktidara şunu söyleyeyim. Panik atak geçiriyor olabilirler ama bilinçsizce attıkları her adım, aldıkları her karar C H P'ye yarıyor. Kreşlere el koyma, kreşleri kapatma hamlesi tipik örnek. Ah Bahçeli ah, partili cumhurbaşkanı olmaz dedik, felaket olur dedik, dinlemedin. Daha kötüsü kendini bile dinlemedin. iki bin on üç yılında, iki bin on dört yılında, iki bin yirmi beş yılında partili cumhurbaşkanlığını geçtim, başkanlık sistemi felaket olur diyen sendin. Felaket oldu, farkında mısın?